O gün seni came kende görmüşler, ah gülüm gülüm. Gonca diye güllerini dermişler, he canım canım. Ah rüyamda da seni bana vermişler.
Yönetim kuruluyla, üyeleriyle beraber Trabzon'da birlik, beraberlik mesajı herkese vereceğimize buradan ilan ediyorum. Derneğimizi yeni tamir ettik. Allah'ın izniyle daha da geliştireceğiz. Trabzon'da dernekçiliği, sosyal dernekçiliği yapacağız. Bunun için de çaba gösteriyoruz. Ben bugün burada bulunan başta Dernekler Masası Müdürü Sayın Yunus Bey'e, Şefim Eray Bey'e, Artvinler Derneği Başkanı Ahmet Külekçi Bey'e, aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi Meclis üyelerimiz Olgun Bey'e, Arzu Hanım'a, değerli misafirlerime, Sayın Doktorum Kemik Hastanesi'nden gelen doktoruma ve sizlere katılım sağladığınız için gerçekten çok çok teşekkür ederim. Bizim yöresel olarak sunduğumuz yiyeceklerin içinde hepsi yöreseldir. Lor dolması, işte Bayburt ketesini Bayburt'ta yaptırdık. Ama bunlardan biraz kusura bakmayın, lor dolması biraz az geldi. Herhalde tahmin edemedik, kusurumuza bakmayın ama diğer malzemeler mevcut, çorbamız, ketemiz, her şeyimiz mevcut. İstediğiniz kadar faydalanabilirsiniz. Ha burada da hiç kimsenin emeğini, şeyini yemeyeyim. Bunu takdim edip de buraya getiren, yapan üstte mutfağımız var. Bizim Avrupa sağ olsun Dernekler Masası'ndan aldığımız bir proje kapsamında üstte bir mutfak oluşturduk. Mutfağımızda yapıyoruz. Eşime, kız kardeşime, burada hizmet eden değerli yönetim kurulu üyelerine bir alkış istiyorum sizden. Çok teşekkür ederim. Bugün Demirözü'nden kalkıp gelen değerli sanatçılarımız Serdar Eslek'le Cengiz Uzun'un, Acun'un güzel türküleriyle, fazla söz söylemeyeceğim. Güzel türküleriyle sizleri baş başa bırakacağım ama bir noktayı da şimdi Güven Bey'le Ali İhsan Bey bana bakıyor, bir şey mi diyecek demiyorum ama bir noktayı da şunu belirteyim. Lütfen derneğinize sahip olun. Bakın, derneğinize sahip olun.
Burası sizin kendi mekanınız. Bakın kendi mekanınız. Yapılan her masraf bile size yansıyan bir olaydır. Burası kendi mekanınız. Her zaman böyle gecelerde değil. Ara sıra değil. Lütfen. Lütfen Trabzon'da boş zamanınızda da derneğimize uğrayın. Çayımızı için, sohbet edelim ve birlik beraberliğimizi de bu Trabzon'da herkese gösterelim. Herkese çok teşekkür ederim.
Başkanım, emeğine sağlık.
Daha senden gayrı aşık mı yoktur? Nedir bu telaşın, vay deli gönül, vay deli gönül. Hele düşün ki Adem'den beri neler geldi geçti, say deli gönül. Hele düşün.